Sevgili dostlar, yine bahçedeyiz. Mandalina bahçesinin içerisine sebze diktim. Evet, sebzeyi manavdan alıyoruz ya da marketlerden alıyoruz. Tükettiğimiz sebzenin hangi şartlarda yetiştirildiğini, hangi ilaçlar vurulduğunu, hangi tohumdan yapıldığını bilmiyoruz. Öyle olunca da yerken bile içimize sinmiyor. Yerim de var, bahçem var, suyum da var. Bu yüzden bir deneme yapayım dedim. Sebze diktim. Evet, diktiğimiz sebzelerimiz. Bu bölüme nane diktik. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kök nane var. sekiz kök nane daha sonra büyüdükten, büyüdükten sonra zaten o toprak altına yine kökler atıp değişik yerlerden yine nane çıkacak. Burada henüz yeni diktik biberimiz var. Hem sivri biber hem de dolmalık biber diktik. Şurada salatalığımız var. Bakın bunlar dolmalık biber, onlar sivri biber. Şurada salatalık var. üç, dört, beş tane salatalık diktik. beş tane de domates var. Şuraya nar koyduk. Köklenir mi diye. Bu işi tam bilmiyoruz. O yüzden ama köklenir mi diye buraya koyduk. Eğer köklenirse bunu alıp bahçenin öbür tarafına oraya dikeceğiz. Burayı da bamya için ayırdık. Biraz toprağa, toprağı birazcık çapaladım. Ama içerisinde biraz ot var. Bu otları temizleyeceğiz. Bamya tohumunu akşamdan ıslattık. Buraya hazırladık. Toprağı düzelttikten sonra bamya tohumunu topraktan, toprak yüz seviyesinden üç dört santimetre aşağıya bunu yerleştireceğim. Tohumları yerleştirdikten sonra üzerine bir su dökeceğim ve bekleyeceğiz. Bu konuda zamanıyla ilgili pek bir bilgimiz yok. Yani ne zaman dikilir, ne zaman dikilmesi gerekir, bu konuda çok bir bilgimiz yok. Deneme yanılma yoluyla yapıyoruz işte. Ama bundan sonraki dönemlerde, bundan sonraki yıllarda bu konuda daha bilinçli, daha bilgili olacağız ve artık kendi sebzemizi organik bir şekilde yetiştirmenin yollarını arayacağız. Tarım ilaçları kontrolsüz kullanılıyor. Bu da insan sağlığına son derece zararlı maddeler içeriyor. Bu konuda pek bir özen gösteren yok. Beni hayrete düşüren olay, diktikten tam on beş gün sonra salatalık yemiş olmamdı. sekiz Mayıs'ta diktim, on beş gün sonra ilk salatalığı yedim. Ben salatalığın bu kadar hızlı büyüyebileceğini de bilmiyordum.
Bugün yirmi bir Haziran, sebzelerin son durumunu bir görelim. Salatalıklarımız bu durumda. Şu ana kadar bu, buradan e, dört kök, bir, iki, üç, dört kök. dört kökten şu ana kadar bir buçuk kilo kadar salatalık topladık. Bugün yine toplayacağız. Bakın gayet de güzel. Biberlerimiz, dolmalık biberimiz bir tane vermiş. Ondan da daha önceden yine toplamıştık. Bunlar da tatlı biberlerimiz. Tatlı biber. Bu bidonlar nedir diye sorarsanız sebzeler dört günde bir su istiyor. O yüzden e, bu e, bidonlara, bahçeyi sularken bidonları dolduruyorum. Bahçe yirmi günde bir sulanıyor. Ama sebzelerin dört günde bir sulanıyor olması gerekiyor. Bu yüzden her dört günde bir gelip bunları suluyorum. Domatesim, domatesimiz de bu şekilde. Henüz renk vermedi. Şuraya nane diktik. Naneyi çok seviyoruz. Çoğalmaya başladı. Tabi yabancı otlar da var içerisinde. Bunların da temizlenmesi gerekiyor.
Nane hatta çiçek bile vermiş. Biz bu sebzeyi dikerken sebzelerin arasında semizotu gördük. Bir tane vardı. Hani işte bunu nasıl çoğaltabiliriz diye düşünürken dört gün sonra geldiğimde üç dört tane olmuş. Daha sonra geldiğimde biraz daha olmuş ve bu aralarda semizotları bir anda çoğaldı. Semizotu da gayet sağlıklı bir gıda. Domatesler ne durumda? Oo, domatesin beli kırılmış. Bunu bağlamamız gerekecek. Onu hemen halledelim. Mis gibi, mis gibi koktu, mis gibi. Evet, bunlar domateslerimiz. Şu fazla gibi hastalanmış biberimiz var. Yine aynı şekilde. Sonradan diktiğimiz iki domates var. Buraya patlıcan dikmiştik. Ancak patlıcan olmadı. Sadece bir tane. Ama semizotu yetişti içerisinde. Evet, sebzelerimizin son durumu bu. Tabii ki bu bir denemeydi. Başarılı oldu. Önümüzdeki yıl, işte güzün dediğimiz sonbaharda bu bölgede oldukça uzun bir yeri, boş çünkü burası, hazırlayıp fasulye, ıspanak gibi bitkileri dikmeyi düşünüyoruz. İşte bahara doğru da yine bu şekilde domates, salatalık, biber gibi günlük ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz ürünleri yetiştirmeyi planlıyoruz. Tabii ki burada kullandığımız gıda tamamen organik. Ben daha önceden e, organik gıda verdim ziraatçımın e, tavsiyesiyle. Onun çok faydası oldu. İlaç olarak da organik ilaç kullanacağım. Şimdi az sonra onunla ilgili çekimlerim de olacak zaten. Organik ilacı da el yapımı bir ilaç bu. Komşu köyden birisi yapıyormuş. İçerisinde sarımsak, e, zakkum yaprağı, defne yaprağı gibi bitkiler var. Ve bu bitkilerin içerisine bazı maddeler konularak kaynatılıyor. Oradan aldım, epeyce de bir aldım, birkaç yıllık ihtiyacımı karşılayacak kadar aldım. Tam organik ilaç. Yani burada yetiştirdiğim sebze tam organik olacak. Hiçbir şekilde kimyasal gübre kullanılmayacak. Hiçbir şekilde de kimyasal ilaç kullanılmayacak. Kendi yiyeceğim için yetiştiriyorum bunu.